Mikail hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Geçenlerde uzun bir dürüm kebap videosu yapmıştık.
Evet.
Adamın birisi bir metre olmadığını söylemiş. Bugün sizin için ölçeceğim.
Hadi bakalım.
Gel. İzle abi. Birkaç santimden bir şey olmaz.
Bir metre işte.
Gel yanaş. Biberimizi temizliyoruz önce. Güzelce biberlerimizi temizleyelim.
Oh.
Yanaş. Patlıcan yakışır mı sence?
Hmm, yakışır tabii abi.
Olur değil mi?
Olur olur.
Bence güzel olur Mikail.
Bence de güzel.
Bunu da biz yiyeceğiz yine. Soğan piyazı olmazsa olmaz. Yaklaş. Mikail. Adana.
Bir de Adana mı koyacağız üstüne?
Tabii canım.
Oo.
Şu şekil Adana'sına da basalım abi. Arasına güzelce ne? En son
Limon.
olmazsa olmadı Mikail. Limonuna da sıktık. Mikail, sarabilecek miyiz bunu Miko?
Söyle bakalım. Tabii. Sararsın abi.
Allah Allah. Ben sararım Mikail.
Sen sararsın.
Bu sefer ısırmayacağım.
Sırmayacağım.
Olan var olmayan var abi. Şöyle içine bak. Bize afiyet olsun. Teşekkürler.